Akıl vermiş, hem de akılla beraber mayasına nefis diye, şehvet diye bir şey katmıştır, öyle mi? Çift taraflı, çift cepheli bir varlık. Hayvanlara nefis vermiş, şehvet vermiş ama akıl vermemiş. Meleklere akıl vermiş, lakin siz söyleyin, nefis vermemiş. Ama insana hem akıl vermiş hem nefis vermiş. Nedir, niçin, neden? Çünkü insan yükseldiği zaman, yüceldiği zaman melekleri aşacaktır. Âlâ-i illiyine çıkacaktır. Ama aşağıların aşağısına indiği zaman, alçaldığı, alçaldığı, alçaldığı zaman da hiçbir hayvan alçaklıkta ona ulaşamayacaktır. Şu insana bakın ne kadar enteresan, ne kadar garip bir varlık. Yükselirse melekleri aşıyor, alçalırsa hayvanlardan çok daha aşağılık bir hal alıyor. Aman ya! İşte Ramazan'da hayvani vasfımızdan bir süre çıkıp melekler vasfına yücelmiş olmanın tealisi içerisindeyiz. Beşeri olmaktan çıkıyor, meleki bir sıfat tecelli ediyor gibidir. Aman ya Rabbi. Ve böylece hem gündüzleri hem de geceleri ibadet halimiz galebe çalıyor. Hiçbir ayda bu kadar ibadet vasfı tecelli etmiyor. Kur'an etrafında fırıl fırıl dönüyoruz. Hacıların Kabe etrafında döndüğü gibi. Demek Ramazan'ın kıblesi nedir siz söyleyin? Kur'an'dır. Kur'an'dır. Hayvani özelliklerden sıyrılmak çok mühim bir vasıf, çok mühim bir mücadele. Kolay bir şey de değil. Bu konuda ilginç bir tefsir buldum. Sohbet olsun diye size de sunayım. Kur'an'da eşek dediğimiz, bildiğimiz sırtına yük vurulan, hani Anadolu'da vaktiyle çok bulunan, çok kullanılan hayvanlardan birisi de eşek diyoruz. Merkep diyorlar. Eşek, Araplar el-himar diyor. Hamir veya himar. Bildiğimiz merkep.
Onunla alakalı şöyle bir ayet var Kur'an'da. Enteresan. Uzun zaman bu ayetin manasını araya araya helak oldum. Sonra bir tefsirde buldum. Bende hemen hemen 35 çeşit tefsir var. Türkçe ve Arapça. 35 takım diyelim ayrı ayrı. Tefsiri Taberi, Tefsiri Kurtubi, Tefsiri İbn Kesir, Tefsiri Kebir, bir hayli tefsirler var. Hepsi tabi ayeti aynı manada tefsir etmiyor. Farklı farklı tefsirler var. Birinde buldum, şimdi söyleyeceğim. Cenab-ı Hak İnne enkeral esvati lesavtul hamir diyor Kur'an'da. Seslerin en çirkini eşek sesidir. Sadakallahu azim. İnne enkerel esvat. Savut Arapça sestir. Esvat seslerin en çirkini, en hoşa gitmeyeni, en berbadı. Lesavtul hamir eşeğin sesidir dedi. Allah Allah. Hani biz biliyoruz ki Allah Celle Celaluhu neyi yaratmışsa güzeldir. Allah kendi yarattığı şeye çirkin demez. Niye burada çirkin dedi? Ey Rabbim, eşeğin sesini yaratan sen değil misin? Amenna ve saddakna. Daha niye buna çirkin diyorsun? Ha, şimdi burada mana lazım. Tefsir lazım işte. Birçok müfessirler hiç tefsir etmeden geçmişler. Fakat çok manası var. İşte Ramazan'la, oruçla, beşerle, hayvanla, melekle alakalı meselelerde bunun da izahı gerekiyor. Arz edeyim. Bursalı İsmail Hakkı Hazretleri var. Bursalı bir İslam alimi, az bir alim de değil. İsmail Hakkı Bursavi diye geçiyor. 16 ciltlik tefsir yazmış. Ruhul Beyan fi Tefsiril Kur'an. Vallahi bu ayetin tefsirini en muhteşem orada buldum. Başkasında da pek ifade etmemişler. Diyor ki, en çirkin ses eşek sesidir ne demek? Eşeğin Allah tarafından kendisine verilen bir sesi var. Bunu hayvan kendi kendisine ortaya koyamaz. Ses Allah tarafından insanların ve hayvanların varlıklarına mahsus, özel yaratılmış, yapılmış, takılmış ses telleriyle alakalı bir sestir.
Tellerden çıkıyor. Bunun neresi çirkin? Ha, çirkin olan sesin kendisi değil diyor Allah. O sesin kendisine, o çıkarılan sese çirkin demiyor. Bak, bu çirkin mi bu işte? Vurdum ses çıktı yani. Bunun neresi çirkin? Sesin kendisi çirkin olmaz. Çirkin olan şey şudur diyor. Araştırdım, inceledim ki eşek denen hayvan iki sebeple sesini kullanmaya başlıyor. İki sebeple anırmaya başlıyor. Anırmak derler de hayvan sesine. İki sebeple. Birisi şehvete gelip ah buyurun dişi merkep, kancık merkep gördüğünü anırmaya başlar diyor. İkincisi de karnı acıktı mı o zaman bağırmaya başlar. Biri şehvete geldiği zaman, biri acıktığı zaman bundan dolayı Allah buna çirkin diyor. Sesin kendisine demiyor. Delalet ettiği mana çirkin. Ya senin başka bir ses çıkarma şansın yok mu? Bir hayvan şehvete geldiği zaman bağırıyorsun. Nerede bir kancık merkep gördü mü bağırıyor. Haline bak şu hayvanın. Bir de acıkıp oradan zorlandığı zaman. İşte insandan gaye bu olamaz. Oruç şehvetin de deliğini tıkıyor, yemenin ve içmenin, midenin de kapısını kapatıyor. Hayvani halden çıkarıp daha başka bir aleme yükseltiyor. Oruç, oruç, oruç. Efendimiz şöyle buyurmuşlar. El mer'u yes'a li gâreyhi. Akıl vermiş, hem de akılla beraber mayasına nefis diye, şehvet diye bir şey katmıştır, öyle mi? Çift taraflı, çift cepheli bir varlık. Hayvanlara nefis vermiş, şehvet vermiş ama akıl vermemiş. Meleklere akıl vermiş, lakin siz söyleyin, nefis vermemiş. Ama insana hem akıl vermiş hem nefis vermiş. Nedir, niçin, neden? Çünkü insan yükseldiği zaman, yüceldiği zaman melekleri aşacaktır. Âlâ-i illiyine çıkacaktır. Ama aşağıların aşağısına indiği zaman, alçaldığı, alçaldığı, alçaldığı zaman da hiçbir hayvan alçaklıkta ona ulaşamayacaktır.
Şu insana bakın ne kadar enteresan. Ne kadar garip bir varlık. Yükselirse melekleri aşıyor, alçalırsa hayvanlardan çok daha aşağılık bir hal alıyor. Aman ya. İşte Ramazan'da hayvani vasfımızdan bir süre çıkıp melekler vasfına yücelmiş olmanın tealisi içerisindeyiz. Beşeri olmaktan çıkıyor, meleki bir sıfat tecelli ediyor gibidir. Aman ya Rabbi. Ve böylece hem gündüzleri hem de geceleri ibadet halimiz galebe çalıyor. Hiçbir ayda bu kadar ibadet vasfı tecelli etmiyor. Kur'an etrafında fırıl fırıl dönüyoruz. Hacıların Kabe etrafında döndüğü gibi. Demek Ramazan'ın kıblesi nedir siz söyleyin? Kur'an'dır. Kur'an'dır. Hayvani özelliklerden sıyrılmak çok mühim bir vasıf, çok mühim bir mücadele. Kolay bir şey de değil. Bu konuda ilginç bir tefsir buldum. Sohbet olsun diye size de sunayım. Kur'an'da eşek dediğimiz, bildiğimiz sırtına yük vurulan, hani Anadolu'da vaktiyle çok bulunan, çok kullanılan hayvanlardan birisi de eşek diyoruz. Merkep diyorlar, eşek, Araplar el-himar diyor. Hamir veya himar. Bildiğimiz merkep. Onunla alakalı şöyle bir ayet var Kur'an'da. Enteresan. Uzun zaman bu ayetin manasını araya araya helak oldum. Sonra bir tefsirde buldum. Bende hemen hemen 35 çeşit tefsir var. Türkçe ve Arapça. 35 takım diyelim ayrı ayrı. Tefsiri Taberi, Tefsiri Kurtubi, Tefsiri İbn Kesir, Tefsiri Kebir, bir hayli tefsirler var. Hepsi tabi ayeti aynı manada tefsir etmiyor. Farklı farklı tefsirler var. Birinde buldum, şimdi söyleyeceğim. Cenab-ı Hak İnne enkeral esvati lesavtul hamir diyor Kur'an'da. Seslerin en çirkini eşek sesidir. Sadakallahu azim.
İnne enkerel esvat. Savut Arapça ses demek. Esvat seslerin en çirkini, en hoşa gitmeyeni, en berbadı. Lesavtul hamir eşeğin sesidir dedi. Allah Allah. Hani biz biliyoruz ki Allah Celle Celaluhu neyi yaratmışsa güzeldir. Allah kendi yarattığı şeye çirkin demez. Niye burada çirkin dedi? Ey Rabbim, eşeğin sesini yaratan sen değil misin? Amenna ve saddakna. Daha niye buna çirkin diyorsun? Ha, şimdi burada mana lazım. Tefsir lazım işte. Birçok müfessirler hiç tefsir etmeden geçmişler. Fakat çok manası var. İşte Ramazan'la, oruçla, beşerle, hayvanla, melekle alakalı meselelerde bunun da izahı gerekiyor. Arz edeyim. Bursalı İsmail Hakkı Hazretleri var. Bursalı bir İslam alimi, az bir alim de değil. İsmail Hakkı Bursavi diye geçiyor. 16 ciltlik tefsir yazmış. Ruhul Beyan fi Tefsiril Kur'an. Vallahi bu ayetin tefsirini en muhteşem orada buldum. Başkasında da pek ifade etmemişler. Diyor ki, en çirkin ses eşek sesidir ne demek? Eşeğin Allah tarafından kendisine verilen bir sesi var. Bunu hayvan kendi kendisine ortaya koyamaz. Ses Allah tarafından insanların ve hayvanların varlıklarına mahsus, özel yaratılmış, yapılmış, takılmış ses telleriyle alakalı bir sestir. Tellerden çıkıyor. Bunun neresi çirkin? Ha, çirkin olan sesin kendisi değil diyor Allah. O sesin kendisine, o çıkarılan sese çirkin demiyor. Bak, bu çirkin mi bu işte? Vurdum ses çıktı yani. Bunun neresi çirkin? Sesin kendisi çirkin olmaz. Çirkin olan şey şudur diyor. Araştırdım, inceledim ki eşek denen hayvan iki sebeple sesini kullanmaya başlıyor. İki sebeple anırmaya başlıyor. Anırmak derler hayvan sesine. İki sebeple. Birisi şehvete gelip ah buyurun dişi merkep, kancık merkep gördüğümü anırmaya başlar diyor. İkincisi de karnı acıktı mı o zaman bağırmaya başlar. Biri şehvete geldiği zaman, biri acıktığı zaman bundan dolayı Allah buna çirkin diyor. Sesin kendisine demiyor. Delalet ettiği mana çirkin. Ya senin